Selamlar, sevgiler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir tavuk yapıyorum. Ee, ilk önce tavukları, göğüsleri böyle jülyen jülyen kestim. Onun için ne yapmam lazım ilk önce? Bir su bardağı unum var arkadaşlar. dört yüz sarımsak koydum arkadaşlar burayı. Bir tane yumurta kırıyorum. Çünkü özel sos yapıyorum arkadaşlar. Evet, bir tane yumurta kırdım. Ondan sonra sodam var. Evet, sodamı koydum arkadaşlar. Evet, sosu içinde sodamı koydum. Yumurta, un ve sarımsak ve bu kadar bir tuzum var. Bu kadar karbonat, bu kadar bir karabiberim var. Ve bunları yavaş yavaş böyle karıştırıyorum. Sos haline getiriyorum arkadaşlar. Evet. Evet, böyle jülyenetlerim var. Onları böyle güzel marine ettikten sonra arkadaşlar, e, üzerine streç film kapatıyorum. Ve güzel bunu yedireceğim böyle bütün sosları falan. Bir on beş yirmi dakika bekletiyorum ve sonra kızartma aşamam var arkadaşlar. Böyle bunları karıştırıyorum ve on beş dakika buzdolabında üzerine streç film kapatarak bekletiyorum sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, bugün lokum tavuk yapıyorum. Lokum gibi oluyor ve bu tarifi ben her zaman yapıyorum evde. Bugün de sizler için paylaşmak istedim. Evet, e, gördüğünüz gibi e, bu özel baharatlar hazırladım. Bu güzel sodalar, unlar, yumurta, e, karabiber, karbonatlar, ondan sonra e, karabiber, güzel onları böyle sosladım ve kızdırılmış tavaya şu anda e, jülyen jülyen kestiğim, evet, e, normal böyle de alabilirsiniz isterseniz. İsterseniz e, göğüsten de bunları yapabilirsiniz. Ben göğüsten kendim kestim bunları arkadaşlar. Ve jülyen jülyen kestiğim tavuklarla, göğüsten yapılmış tavuklarla nefis bir soslu lokum yapıyorum. Evet, tavuk lokum yapıyorum. Şekilde görüldüğü gibi arkadaşlar tavuk lokum yapıyorum ve ters yüz yaptım. Diğer taraflara e, pişti, üst tarafa çektim onları, şimdi altına yaptım ve yavaş yavaş da böyle tavalar dolusu tavuk lokum yapacağım bugün ve muhteşem oluyor. Mutlaka siz de bunu deneyin. Ve arkadaşlar bugün nefis bir tavuk lokum yaptım ve yoğurtla böyle, mesela yoğurda bandıra bandıra yiyebilirsiniz, yoğurdun yanında kullanabilirsiniz. E, harika bir tavuk lokum yaptım. Yeni bir tatlı görüşelim. Selamlar, sevgiler, hoşça kalın.